Efendim Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir haftadan sonra yine bir pazar günü tekrar sizlerle birlikteyiz. Kamerada Ayşe Kurdoğlu, rejide Sayın Ali Karatay hocamız, Sayın Profesör Doktor Canan Karatay hocamız ve ben Nihal Doğan. Sizler için sağlıklı pazar sohbetlerine devam ediyoruz efendim. Hocam nasılsınız?
İyiyim Nihal Hanım, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Şimdi bugün böyle tam kahve saati ya, hani hiç bunu konuşmadık. Böyle genelde izleyicilerimiz kahvelerini alıyor. Bizi izle, böyle uyarı geldiğinde hemen e, başlıyorlar izlemeye. E, bugün biraz kahveden bahsedelim. Çünkü kahve sağlıklı olduğu biliniyor ama şimdi piyasada öyle bir kahve modası, öyle bir kahve özentisi var ya, her köşe başı bir kahveci ve çeşit çeşit kahveler var. Şimdi burada hepsi mi faydalı, zararlı olanlar var mı? İşte dışarıda içersek neye dikkat edeceğiz? Evimizde yaparsak nasıl yapacağız? Bir büyük olarak size soracağız. Yani aç karnına kahve içilir mi mesela? Günde belli bir sınırlaması var mı? İşte bazıları var sabahtan akşama kadar kahve içiyor yemek yemeden. Bu tehlikeli mi? Ee, sınır ne olmalı? Yani her şeyin fazlası azı karar, çoğu zarar diyoruz ya. Kahvede bir sınır var mı? Varsa o ne olmalı hocam?
Vallahi kahvede bir sınır yok bana göre.
Hı hı.
Herkes kendi sınırını belirleyecek. Yani biz genel olarak biliyorsunuz ben hiçbir zaman kullanmam, konuşmam e, şey olarak.
Hı hı. Hı hı.
E, kahvede sınır, e, ben tabii kahve deyince Türk kahvesinden başka kahve bilmiyorum. Yurt dışında espresso Türk kahvesine yakındır. Çekirdekten çekilip içilebilir.
Hı hı.
Ama diğer kahveler hepsi kimyasal dolu içi, olduğu için, içine şurup katıldığı için, içine bilmem aroma katıldığı için, süt tozu katıldığı için, krema katıldığı için ben onları hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Zaten hiçbirinde de kahve tadı yok. Gerçek kahve. Bizim Türk kahvesi hakikaten hazırladığımız, hazırlama şekli çok önemlidir. Merasimle hazırlanır, hatta e, közde hazırlanır, şeyde hazırlanır. Onlar bence e, çok çok önemli. Kahve çok yüksek bir antioksidan, oksidandır.
Hı hı.
Yani bize çocuklukta bile verirlerdi. Çocuklukta da sütümüze kahve katıp, yani çiğ kahveyi katıp biz öyle içerdik. Hatta bir, bir Bursa'da galiba bin dokuz yüz on sekizde ben bir konuşmada o, e, imtihana girecek çocuklara ne tavsiye edersiniz diye sorunca şey, e, röport iki bin on sekizde e, dedim ki kahve içsinler dedim diye kıyamet koptu.
iki bin on sekizde.
Çocukların eline kahve verip oturtup kahve. Çocuklar kahve içebilir. Ve de kahve hakikaten biliyor musunuz? Türk kahvesi içine katkı koyulmayacak, şeker koyulmayacak. Alzheimer'ı önlüyor.
Hı hı.
Yani kahve, gerçek kahve, e, tağşiş edilmemiş kahve ve granüle edilmemiş kahve hakikaten Alzheimer'ı önlüyor.
Bir de böyle pratik kahveler var. İşte süt tozu, şeker, eriyen kahve bir arada böyle. Herkes çok kolayına...
İşte, işte onlar çok tehlikeli. Onlar tamamen endüstrinin işi.
Hı hı.
Ama şimdi dediğiniz gibi köşede bucakta her yerde kahve açıldı. Yok efendim e, Çin'den gelen bir sürü aromalar, bu içine koyalım mı koymayalım mı? O bir modernlik sayılıyor.
Hı hı.
Bence çok tehlikeli. Miktara gelince de e, vallahi herkese yaşına başına göre kendini dinleyecek. Onu söylüyoruz. Öyle şu tehlikeli bu tehlikeli ben diyemem. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Ben eskiden çok içerdim e, e, Türk kahvesi. E, gece çalışırken gayet güzel beyni açar. E, gece çalışmak gerekiyorsa içerim. Ama normal hayatımda saat dörtten sonra içemem. Çünkü uykumu kaçırıyor, yaş ileri.
Hı hı.
Ama saat dörde kadar istediğim kadarını içebiliyorum.
Hı hı.
Şekersiz olmak şartıyla.
Hı hı.
Ve bizim babamız, Allah rahmet etsin, şeker hastasıydı.
Allah rahmet eylesin.
Her zaman söylüyorum. Annem bize çocukluğumuzdan beri çaya da kahveye de şeker koydurtmazdı. Şeker koyulduğu zaman kahvenin tadı kalmıyor zaten.
Hı hı.
Veya tatlandırıcı koyuluyor. Onun da kahve tadı da kalmıyor. Aldatmacı oluyor. Diğer şeyler de eklenince kahvenin tadı kalmıyor. Onun için ben kişilere göre öneriyorum. Şimdi e, e, Türk kahvesi çok önemli. Asırlardan beri. E, yemekten sonra bizde hep adettir, gelenektir Türk kahvesi içilir. Herhangi bir yemekten sonra şimdi çay içilmeye başlandı. Ama çay mesela etteki veya bazı şeylerin emilimini engelliyor. Ama kahvede öyle bir şey yok.
Hı hı.
Kahvede e, öyle bir şey yok. E, espresso yurt dışında e, hakikaten Türk kahvesi gibi hazırlanır. O, o sağlıklıdır ama e, aromasız olacak. Aromalı kahve olmaz kardeşim. Kahvenin kendi aroması zaten e, dünyalara değer.
Bir de bazılarına uyarıcı katkılar konuluyor hocam. Böyle işte.
İşte hiç katkısız olacak, onu söylüyorum.
Hiç katkı, evet.
Zaten kafein uyarıcı.
Hı hı.
Saf kafein en iyi uyarıcı. Böyle beyni böyle açıyor. E,
Bir de şey var, Osmanlı'dan hani bu kahve altı, kahvaltının oradan doğduğu söyle.
kahvaltı oradan geliyor, evet.
Evet. Şimdi aç karnına kahve içmek zararlı mı?
Niye zararlı olsun?
Niye kahve altı diyoruz? Yani hani kahvaltı, hani bir şeyler yedikten sonra içmemiz.
E, yok, hayır, hayır. Yani sabah kalkar kalkmaz ben işte e, hazırlıyorum. Nasıl hazırlıyorum onu da söyleyeyim. E, rahmetli e, eniştem Selçuk çatma kahve derdi. Türk kahvesini şu fincana koyuyorum. Üstüne sıcak suyu döküyorum. Köpürüyor. İçiyorum. Hastanede de öyle içiyorum.
Benim rahmetli annem onlara haşlama değil de bizim göçmenler aşlama kahve derdi.
Ha, aynı işte çatma kahve derdi.
Bizim aşlama kahve yapardık.
Evet.
<chuckles> Aşla ama çekirdeğini kendisi böyle değirmeni vardı.
Evet, o.
Biraz kavururdu.
Çekerdik tabii ki.
Değirmenden çekerdi. Bir büyük böyle fincanı vardı. Onun içine koyardı. Böyle kaynar suyu yavaş yavaş gezdirerek, köpürterek e, cezveden daha güzel kahve yapardı.
İşte o kahve odur. Biz de Çocukken annem kavururdu. Yeşil çekirdekler gelirdi, alınırdı.
Hı hı.
Evde kavrulurdu ve biz onu çekerdik. Hala benim o sarı değirmenim vardır. Hatıra olarak saklarım.
Bende de var.
Şey olarak. Ee, öyle içerdik. Yani öyle içilirdi. E, şimdi ama e, hazır kahveler, yani o dediğiniz gibi yok üçlüydü, yok dörtlüydü, yok beşliydi. Onlar çok tehlikeli. O, onlar. Şimdi onlar nasıl hazırlanıyor? O granül dediğimiz kahveler. E, işte bu kahve dükkanları çok arttı ya, şimdi isimlerini söylemeyelim. Onlardan telveler toplanıyor.
Hı hı.
Ve de e, o telveler işte e, dünya kadar işlemden geçiriliyor. Yok e, efervesan olsun diye, şey yapsın diye. Onlar kimyasal dolu. Onu söylüyorum. Kahve çok yüksek antioksidandır. Ben bütün bitkilerimi kahveyle beslerim.
Evet, sizin burada meşhur kahve.
Yani sabah kahve içiyoruz ya, onu ben soka şeyden dökmem, yazıktır, günahtır.
Evet.
Bitkilere, ağaçlara, her yere dökebilirsiniz. Hakikaten çiçekler de açıyor, güller de açıyor. Akçabük'te güllerimi de her sabah ben kahve içtikten sonra onun telvesini, güllerim de kahvesini içer efendim.
Burada görüyorum hocam. Evet, hepsinin dibi kahve dolu şu an.
E, evet, hepsi kahvelidir. Çok yüksek antioksidandır. Alzheimer'ı önler, bir daha söylüyorum. Antioksidan olduğu için diğer e, vücuda giren toksik maddeleri de temizler efendim. Beyni açar. Çalışan çocuklara, imtihana girecek çocuklara, işte şekerli gazlı içecek içecekleri de e, Türk kahvesi içsinler diye ben öneriyorum. Korkmasınlar efendim.
Ağzınıza sağlık efendim.
Sağlıkla Türk kahveleri diliyorum efendim. Bir kahvenin hayat boyu ömrü olur. Bir fincan, kırk yıl, bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır.
kırk yıl hatırı vardır.
Unutmayalım efendim. Çiçeklere de kırk yıl hatırı verelim efendim.
Çok sağ olun efendim. Ağzınıza sağlık. Önümüzdeki hafta pazar günü buluşuncaya kadar sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kahve sohbetleriniz bol olsun efendim.